Sınıfta kavga olursa. Haydi.
Ayol sen benim saçımın aynısını yapmışsın.
Şaya ya.
Kıskanç kıskanç.
Oğlum gerizekalı mısın lan?
Ben uçabiliyorum.
Ya sen kim? Ya.
Sen de uçabiliyorsun. Kopyacı, kopyacı, kopyacı.
Hayır hayır hayır. Ayol sen kimsin ya?
Ayol.
Yürü git, yürü git, yürü git.
Seni mamime şikayet edeceğim.
Ben de senin mamama şikayet edeceğim.
Ben bu dünyanın en zengin kızıyım, sen?
Neyse. Yürü git ya, ben daha zenginim.
Ben ultra, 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 ultra zenginim. Sen?
Ben
Yere yapışırsın bir üflememle.
evrenin en zenginiyim. Evrenin en zenginiyim ve sen her boka gülüyorsun. Ezik, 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 ezik.
<laughs> Bacakların çıkmış.
Of, ezik misin ya? Ezik, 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 ezik.
Benden sen kısasın. Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Neyse, ezik.
Bura. Aa, öğretmenim Mira'nın bacağı çıktı.
<laughs>
Aa!
Ya Yağmur kendini bir şey zannetmeyin ya.
Bir önceki şeyde sen bana niye Arya dedin? Arya diye bir kanalda çok mu izledin? Sen de onun gibi sapıksın, gerizekalı.
Her boka gülüyoruz. <laughs> Niye biz böyleyiz lan gerizekalı?
Evet arkadaşlar, bizim kavgamız devam ederken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.
Olun ya, oğlum.
Bye bye. Kanka. Hani senin eski sevgilin var ya.
Evet.
Şimdi siz onunla ayrıldınız değil mi?
Evet.
O zaman ben onunla sevgili olabilir miyim?
Kanka olabilirsin.
Ha tamam. Ebu Bekir Sıddık geliyor kanka. <laughs>
Ne olursun lan, ne olursun lan. Seni döverim oğlum.
Ebu Bekir Sıddık. Ebu
<laughs> Ebu Bekir Sıddık benim eski sevgilim.
<laughs> Ebu Bekir Sıddık ne alaka, sen Mine misin?
Ya sana ne ya? Belki Mine'den çalmış olabilirim. Bir sıkıntı mı var?
<gasps> Çalıcı, ben bunun gibi bir arkadaş yapmam. Bay bay. Siz de like atıp abone olun. Oldunuz mu?
Olun kardeşler. Ya ben zenginim. Şimdi sen takla atacaksın. Şimdi sen takla atacaksın. Takla atamıyorsun değil mi? Oha! Oha, nasıl yapabiliyorsun üst üste?
Abone olun lan. Abone, abone. Sizi çok seviyorum.